Arkadaşlar herkes tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Miatek'in yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Borsa İstanbul'la ilgili çalışmamızda 2 gündür kanalımızda gerçekleştirdik. Borsa İstanbul böyleyken hisse odaklı çalışma yapmanın da bir anlamının olduğunu düşünmedim işin açığı. Şimdi Miatek tarafında da kritik yerlere gidiyoruz. Öncelikle Miatek'in bir AKD çalışmasıyla başlayalım. Bugün itibariyle ilk 5 alıcı Vakıf Garanti Yapı Kredi Ziraat, Oyak, ilk 5 satıcı Yatırım Finansman, İş, Ahlatcı, QNB Finansbank ve Info Yatırım'ın olduğunu görüyoruz. Dün neler olmuş, dünle bugün neler olmuş ona da bakalım. Yatırım Finansman'da ünlü 2 gün içerisinde 1 milyonun üstünde lot çıkmış arkadaşlar. İlk 5 alıcı tarafında da Dinamik, BOFA, Vakıf Garanti ve Ak Bankası alımlar gerçekleştirmiş. Özellikle dün BOFA genel anlamda alım tarafında işlemler gerçekleştiriyordu endeksimizde. Peki teknik bize neler söylüyor? Ona bir bakalım. Zaten teknik anlamda şuranın çok kritik olduğundan hep bahsetmiştik. Özellikle bu satış dalgası gelmeden önce de buralarda bir tutunma çabasının olduğunu görüyorduk. Ancak gap'li bir aşağı yönlü açılış geldi. Genel küresel piyasalarla beraber Miatek de buna katıldı tabii ki de. Şimdi bundan sonraki süreçte neyi takip edeceğiz? Bu kısa vadeli pozitif trend ortadan kalktı bir kere arkadaşlar. İkinci olarak 200 günlük ortalama bu noktada Miatek için çok çok önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyemiz 51.85 seviyesi. Şu an itibariyle takip edebileceğimiz en kritik, en önemli bölge arkadaşlar. Borsa İstanbul tarafındaki düzelme olmasa bile 51.85'i Miatek açısından takip etmemiz gerekiyor. Eğer buralarda bir tutunma çabası gerçekleşirse şurada bir ikili dip gösterir. Ortalama ikili dibi gösterir. Bu ikili diplerle beraber yukarıya bir en azından tekrardan 60 lira direnci gerçekleşebilir. Ancak bizim buradaki ana koşulumuz 51.85 desteğinin çalışabilmesi arkadaşlar. Onun dışında saatlik periyottan da bir algoritmamıza bakalım. Algoritmamız burada güzel işliyor. Yani baktığımız zaman da en azından düşüşlerde destek noktası olarak temasların çalıştığını net bir şekilde görebilmekteyiz. Bu olumlu bir durum. Bakalım burada bir fiyat konsolidesi gerçekleşecek mi? Umarım 51.85 seviyesi bu anlamda Miatek açısından olumlu olur, çalıştırır. Onun dışında genel pencereye baktığımız zaman da birazcık gündem yoğun Miatek tarafına. Yani patron konuşmaları vesaire de oluyor. Artık onları vermiyoruz. Daha böyle genel geçer bir çalışma yapıyoruz. Ancak bu noktada özellikle 64.20, 67.95, yani buralardan hep bahsettik. 67.95 seviyesi üstünde kapanış olmadığı sürece biz burada Miatek kaçıyor, ediyor, tekrardan 100 lira hedefi var diyemeyeceğimize altını çize çize bahsetmiştik. Moraller bozuk. Bunda çok çok hemfikirim.
Hak da veriyorum. Yani Borsa İstanbul'la ilgili yaptığımız çalışmada bundan da bahsettim. Hak veriyorum. Çünkü yaklaşık bir 8-9 aydır piyasada kimse para kazanamadı. Yani kimse para kazanamadı. Bir iki sektör haricinde herkes sıkıntılı süreçler geçiriyor. Çok farkındayım. İşte hala Miatek'le ilgili satın alma haberleri geliyor. 21,5 milyonluk KDV dahil bir satış haberi de Mürtet Hava Meydan Komutanlığı'na gerçekleştirmişler arkadaşlar. Onu da yeri gelmişken bahsedelim. İkinci çeyrek bilançosunu bekliyoruz. Miatek'in onunla güzel bir çalışmasını gerçekleştireceğiz. Bunun dışında da yani 51.85 destek noktamız, 56.97 bakın 5 günlük hareketli ortalama güzel çalıştırıyor. Temas noktası bugün var. Bu seviyenin üstünde bir kapanış durumuyla beraber bir 60 lira hareketini tetikleyebilir. O anlamda da burayı takip ediyor olacağız hep beraber. Bunun dışında da yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi de önemsiyorum. Onun haricinde de bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.